Dünya artık hayal ettiğimiz gibi değil. Mark Carney'nin Çin ziyareti uzun süre konuşulacak, tartışılacak. World as it is, not as we wish it. Dünya hayal ettiğimiz gibi değil derken yeni dünya düzeni vurgusu bazılarını komplo teorilerine sürükleyip heyecanlandırmış olabilir. Ama işin aslı çok daha stratejik ve rasyonel. Bu bir komplo çağrısı değil. Aksine orta güç ülkelerin sessiz çığlığı, hayatta kalma stratejisidir. Önümüzdeki yıllarda süper güçleri dizginleyecek, hatta zaman zaman uzlaşıya zorlayacak olanlar orta güç ülkeler olacak. Bu bağlamda Kanada dünyaya iyilik bile yapmış olabilir. Bugün size Yasemin Aksoy'un Dünyada Neler Oluyor makale serisinden anlatacağım. Carney'nin hedging stratejisi ve orta güçlerin yeni dünya düzeni. Hazırsanız başlayalım. Adına ister Monroe Doktrini diyelim, ister Donroe Doktrini diyelim, fark etmez. Amerika, Trump'la birlikte süper hakim güç statüsünü korumak adına Machiavelli'nin amaca giden her yol mübahtır zihniyetini hayata geçirmiş durumda. Bunun yansıması olarak da Kanada, geçtiğimiz ilk yıl Panama Kanalı, ardına Grönland'la Amerika topraklarına eklenmek istenen ülke olmuştu. Carney'nin sabitlenmiş X paylaşımındaki videosunda söylediği gibi, bu bizim ülkemiz ve bundan sonra neler olacağına biz karar veririz cümlesi, Kanada'nın Amerika'ya olan aşırı bağımlılığını azaltma niyetinin açık ilanıydı. Bu açık niyetin arkasındaki siyasi meşruiyet nereden geliyordu? Elbette İngiliz Milletler Topluluğu çerçevesinde Kanada Kralı sıfatıyla kırk sekiz yıl sonra tahta oturup konuşan Kral Charles'tan. Kral Charles'ın yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beşte Kanada Parlamentosu açılışında yaptığı taht konuşması bin dokuz yüz yetmiş yediden beri bir ilkti. Trump hem İngilizleri hem Kanadalıları kızdırmış olsa da gerçek şu ki Mark Carney kral adına Kanada Parlamentosu'nda genel vali sıfatıyla konuşuyordu. Carney'nin Çin ziyaretinde söylediği "Dünya artık hayal ettiğimiz yer değil" cümlesi bence Donroe Doktrin'e karşı tahttan yapılan konuşmada Kral Charles'ın dile getirdiği "Kanada yaşam süremiz boyunca görülmemiş zorluklarla karşı karşıya" sözünü tamamlayan onun devamı niteliğinde bir mesajdır. Siyasi geçmişi olmayan bir ekonomist ve finansçı olarak bir anda parti lideri olan Carney, yeni dünya düzeni tanımıyla aslında Çin ziyaretinde Xi Jinping'le demokrasi, uluslararası hukuk, insan hakları temalı barışçıl mesajlar verirken yapılan ticaret anlaşmalarıyla da ustaca yeni açılımlar yarattı. Bence Carney'in yeni dünya düzeni tanımı şudur: Gücün dağıldığı, ticaretin ve diplomasinin yeniden ayarlandığı, ittifakların gerekli durumlarda esnekleştiği ve devletlerin süper güç olmasa da bağımlılıklarını azaltarak hayatta kalmak için çok yönlü oynamak zorunda olduğu bir dünya.
Kısacası şah ya da vezirin yediği piyon olmamak. Ekonomist ve bankacı geçmişine baktığımızda aslında Kanada'nın Çin'le yakınlaşması Donroe doktrinine karşı bir hedging stratejisidir. Kral Charles'ın taht konuşmasını tekrar hatırlayalım. Birçok Kanadalı bu durumdan endişe duyuyor. Ancak bu dönem aynı zamanda olağanüstü bir fırsat sunuyor. Yenilenme fırsatı, büyük düşünme ve daha büyük adımlar atma fırsatı. Kanada'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ekonomisindeki en büyük dönüşümü başlatma fırsatıdır. Kanada kendi değerlerine sadık kalarak yeni ittifaklar ve yeni bir ekonomi inşa edebilir. Kanada, Çin ile gerilimli bir dönemin ardından tam da Kral Charles'ın konuşmasında olduğu gibi stratejik bir ortaklık kuruyor. iki bin on sekiz Huawei C F O'sunun tutuklanması sonrası gerilen Kanada-Çin ilişkilerinde iki lider geçtiğimiz hafta temkinli ama beyaz bir sayfa açtı. Trump'ın İran operasyonu da bu denklemde askıya alınması elbette tesadüf değildi. Yeni dünya düzeninde müttefikler de artık çok kutuplu, aşırı bağımlılıklar da hedging stratejisini iyi kullanan orta güç ülkeler tarafından törpüleniyor. Görüşmeler ortak küresel zorluklarla baş etme söylemiyle çerçevelenirken çok taraflı ticaret sistemi ve Birleşmiş Milletler vurgusunun tek bir muhatabı vardı. O da Amerika'nın hegemonik yeniden yapılandırmasını yürüten Trump yönetimi. Kanada savunmada bağımlı olduğu Amerika müttefikliğine zarar vermedi ama ticarette, özellikle enerji kaleminde en çok ihracat yaptığı Amerika'ya son Venezuela operasyonunu unutmadığını gösteren bir denge hamlesi yaptı. Yeni oyun planı netti. Hegemon değilim ama ne küçüğüm ne de pasif. Dış politikadaki bu manevralar elbette içeride sarsılmayacak bir siyasi güç de mümkündür. Carney, önceki seçimlere Çin müdahalesi vardı diye eleştiren MAGA'cı Kanadalıları unutmadı. Aynı zamanda ağırlıklı Vancouver, Toronto, Montreal'de yaşayan her yirmi Kanadalı'dan biri olan sosyokültürel, ticari açıdan güçlü Çin toplumunda göz önünde bulundurdu. İki liderin ortak basın açıklamasıyla duyurduğu anlaşmalarda öne çıkanlar şunlar. Pekin yaklaşımı, kazan kazan çerçevesi. İmzalanan anlaşmalar sonrası Kanada, enerji, tarım ve tüketici ürünleri alanlarında Çin yatırımlarını memnuniyetle karşıladığını açıkladı. Çin ise hizmetler, havacılık, ileri imalat gibi sektörlerde Kanada'nın ülkede yatırım yapmasını sabırsızlıkla beklediğini duyurdu. Her iki tarafta petrol gaz geliştirme alanlarını araştırmayı ve doğal uranyum ticaretinde işbirliği yapmayı planlıyor. Enerjide özellikle düşük karbonlu enerji, batarya, temiz teknoloji öne çıkarken orman ürünleri ve gıda güvenliği gibi alanlarda ortak çalışma çerçeveleri çiziliyor. Kanada iki bin yirmi dört yılında Çin'den ithal elektrikli araçlara getirdiği yüzde yüz ek gümrük vergisini kaldırıyor.
Bunun yerine elektrikli araç ithalatına kota getirerek yılda kırk dokuz bin aracın altında kalan ithalata yüzde altı nokta bir gümrük vergisi uygulayacak. Böylece kendi otomotiv sektörü olmayan Kanada'ya Çin'in elektrikli araç sektörüne yatırımı teşvik edilecek. Çin de buna karşılık ithal kanola yağı, küspesi ve tohumlarını getirdiği ek yüzde yüz gümrük vergisini bir Mart iki bin yirmi altı itibariyle yüzde on beş dolaylarına çekecek. Deniz ürünleri ihracatı yeniden açılacak. Anlaşma ayrıca Kanadalıların Çin'e vizesiz seyahat etmesini de içeriyor. Çin Merkez Bankası ile Kanada Merkez Bankası arasındaki döviz takas anlaşmasının beş yıl daha uzatılması finansta önemli bir adım. Yaklaşık iki yüz milyar yuanlık anlaşma bu işlemlerin Amerikan doları olmadan yapılabilmesi demek. Peki şimdilik kimler kaybediyor? Trump ve ekibi Donroe doktrini. Orta vadede Amerikan dolarının ödeme sistemlerindeki mutlak hakimiyeti. Kanada'da elektrikli araç pazarında G M Motors, Ford, Tesla. E-ticarette Amazon, Walmart, Costco, eBay, Etsy. Venezuela hattı bozulursa Asya pazara kaptırılacak Kanada ağır ham petrol ile Amerikan enerji devleri. Marathon Petroleum, Valero Enerji, ExxonMobil, P P F Enerji. Yeni dünya düzeni hayalimiz gibi olmayacak. Orta güçlerin çağı başlarsa tehditler gibi fırsatlar da çok. Kanada artık Amerika'nın küçük kardeşi ya da Avrupa'daki ileri karakolu değil. Ticaret artık sadece ekonomi değil, aynı zamanda jeopolitik pozisyon alma aracı. Temmuz iki bin yirmi altıda yapılacak U S M C A revizyonu, Kanada'nın Çin'den kazandığı bu yeni manevra alanını Amerika'nın talepleriyle nasıl dengeleyeceğini gösterecek. Carney'nin güvenlikte Batı'yla, ekonomide Çin, Asya, Global Güney'le alan açan bu hedging stratejisi yalnızca Kanada için değil, pek çok orta güç ülke için de bir model olabilir. Yeni dünya düzeninde güçlü olmak, hegemon olmak değil, stratejik olmak, çok yönlü olmak, hızlandırılmış zamanlarda zamanın ruhunu okumaktır.